Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da Bedwars oynayacağız. Yanımda da Atilla oyunda var. Hoş geldin kardeşim.
Yalnız abi Atilla oyunda değil, Atit oyunda.
Atilla oyunda işte. Neyse.
Evet.
Onun da kanalı var. Abone olabilirsiniz aşağıdan.
Evet arkadaşlar, abone olabilirsiniz. Şimdi abi hemen speedrun yapalım bence. Bu bölüm speedrun. Hadi. Direkt abi direkt.
Bu el kazanırız. İş yapalım.
Evet.
Bakıyorum ben heriflere.
Tamam.
Nice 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 nice.
İlk geliyor mu? Geliyor. Dur. Yükselelim, geliyor çünkü.
Allah.
Hadi. Tamam. Hadi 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 hadi.
Ah, bugün de
Kırdım tamam. Çok güzel.
öldü biri.
Abi öldüm. Öldüm ben.
Öldü bu. Okey. Direkt diamondlara gidelim.
Tamam. Bence sen bir koruma aç abi. Koruma aç bence.
Okey. Şöyle. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Şey olursa sen de bizim yan tarafa git istersen.
Evet arkadaşlar bu videoyu beklersin.
Neyse.
Hadi bakalım, geldik. Hemen atlayalım. Tamam. Öldürmeye içirdim biraz ama olsun.
Okey. Go. Geldim ben.
Tamam. Al sen.
Bir şap.
Ben şunlara gideyim yalnız. Hızlı gitmem lazım. Adam en sonuna kaplıyor.
Okey. Ben şuradan bir
Abi kapattı, yetişemedim ya.
kılıcı yükselttim.
Fazla almam lazım.
Bende şey var.
Tamam.
Bende kazma var. Geliyorum.
Tamam. Gel abi. Aldım ben kazma, tamam. Oo, dur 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 dur. Hop.
Go. I'm coming.
Kırıyorum. Tamam, öldü. Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Kırdım, tamam, çok güzel. Gel koyayım, tamam.
Geldi.
Tamam, çok güzel.
Diğeri şurada. Allah. Öldü bu da.
Tamam.
Nice. Tamam, go.
Bir tane fireball aldım. Hadi bakalım gidelim.
Şuradan
Yalnız geliyor.
ortaya rushlıyorum.
Oo, tamam.
Allah, düştüm ya. What?
Ana!
<laughs> Allah.
Düş basılı kaldı. Aa, tamam. Tamam. Hop, hop. Çok güzel. Şimdi hemen alalım. Ben bir zırh alayım.
Nice.
Fireball alayım. Yok alayım. Kılıç almayacağım. Zaten çünkü keskinlik var. Bence gerek yok şu an. Aa, bizim yatak kapalı değilmiş.
Allah. Biraz lag var lan.
Lag mı var? Bende pek yok.
Geç alıyor ya. Bilmiyorum nedense. Diğer tarafa yeşil, bir tane yeşil kalmış diğer tarafta.
Aynen bak bu maçı kazanacağız dedik. İş kazanıyoruz galiba. İnşallah şey olmaz.
Morları da alırsak maç bizden.
Aynen morları kırarsak aynen. Zaten kimsenin yatağı kalmamış mor dışında. Belki şimdi de yeşil moru kırarsa güzel olur abi bizim için. Yeşili moru kırması lazım.
Allah dur. Yol yapamadım. Ortada biri var. Ortada mor var.
Mor mu var? Ben morlara gidiyorum. Eşyalarım falan var. Kırabilirim belki.
Ben bunu bir öldüreceğim. Sinirimi bozdu.
Obsidyenlerse kırabilirim. Tamam.
Öldü bu. 8 tane. Aa, ben bunları kırabilirim şu an.
Tamam ben onları...
Kır.
Ah, beni bekle abi ben...
Kırdım.
Aa kırdım direkt zaten aynen. Bana gerek kalmadı. Direkt kırdım. Geliyorum.
Nope.
Bekle. Yetişiyorum.
Öldü bu da.
Yetişemedim. Aa yetişmişim. Hadi yeşil de alırsak maç bizde abi. Tamam bu mor öldü. Öldür abi bu mor.
Okey. Ben bir şunları attım.
Tamam blok alayım. Hadi bakalım gidelim.
Dur şunların yerine bakayım ben be.
Aha mor orada. Mor şurada gördüm.
Yeşil de o tarafta. Bizi kıracak bence.
Aynen. Ben intihar saldırısı yapayım mı?
Ben yeşile bakıyorum. Yeşile. Yeşil.
Ben bileyim.
Yeşil yeşilde galiba. Yeşil şurası. Şurası yeşilse ya herif yeşilde.
Evet tamam. Bize geliyorsa sıkıntı.
Okey.
Bakayım. Pek göremedim ama galiba bize gelmiyor. Hadi bakalım.
8 tane 12 tane zümrüt çıktı. Neyse. Şu tarafta yeşil.
Yeşil. Aa yok. Yeşil yeşil de değil galiba. Yeşil yeşil de değil.
Şu tarafta ya. Pusulayla bakıyorum. Sarı mı yeşil mi neresiyse artık.
Ha bak bakayım.
Map'leri pek bilmiyorum da.
Onu bir öldürelim abi dur. Lan aşağı şu.
Al elmas set yap.
Oo güzel. Eh, bence obsidyen yapsak daha mantıklı olmaz mı?
Ya fark etmez ne yaparsan.
Tamam, obsidyen çekeyim abi ben çünkü adamların bizi öldürmeye olanağı yüksek. Tamam eşyalarımı sandığa koyup obsidyen dışı, obsidyen de aşağı.
Yes.
Hop hop. Tamam artık bizim yeşilin kırabileceğini düşünmüyorum.
Okey.
Bence artık kıramaz bizi.
Yeşil direkt benim 40 metre yakınımda diyor. Ben şey yaptım.
Tamam, biz obsidiyeniz abi.
Okey. Arkadaşlar umarım beğeniyorsunuzdur videoyu.
Tamam.
Şöyle devam edelim.
Evet arkadaşlar.
Nice. Şu tarafta herif ya. Şurada aynen.
Özellikle bir de şöyle bir olay oldu. CraftRise'ın Skywars'ı bayağı güzel oldu ya. Yeni eşyalar geldi. Tamam.
Okey, güzel.
Şöyle şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya.
Herif bir şeyler yapıyor ama.
Tamam. Bizim yatak abi artık kırılması imkansız. Da birazcık abartmış olabilirim sanki. Evet, birazcık abartmışım.
Allah dur ya.
Aa, yeşil öldü mü? Ha, yoksa seni öldürmüş.
Yeşil yok ya. <laughs> Ben yamuk yamuk oturuyordum, vuramadım adama. <laughs> Enteresan.
Aa, evet, tamam.
Burada niye bu kadar?
Ben bakayım yeşil. Yeşili gördüm, yeşili kırar mıyım? Kırarım var ya.
Ha, yeşil yeşilde işte.
Ay, ne yaptım biliyor musun? Golden Elma yiyecektim. Gittim yanlışlıkla Fireball'a sağ tıkladım. Abi gel buraya.
<laughs> Güzel şey.
Boş boşuna Fireball'ım gitti ya.
Burada niye bu kadar pahalı şeyler ya?
Vallahi.
Yükseltmeler. İkili de sonuncu da hiç böyle değil.
Nerede? Tamam.
Baya pahalı.
Ben bir pusula aldım abi. Şu yeşili bir öldürelim. Yeşilin zırhı falan çok kötü. Onu bir önce aradan çıkartalım diyecekken yeşil burada, tamam, okey. Şimdi mor için bir tane takipçi şeyi aldım. Hadi bakalım. Pusula aldım mor için abi, gidiyorum.
Madenci yorgunluğu yaptım. Mor nerede ki ya?
Abi ben pusula aldım. Beni takip et.
Dur dur. Üşendim senin yanına gelmeye. <laughs> Ben böyle şeylere üşeniyorum. Şöyle ortadan gitmek daha mantıklı geliyor.
Hadi bakalım. Ben gözümüzü gördüm. Elmas zırh çok güzel. Elmas zırh aldım.
Nice. Nerede?
Abi turuncuların base'inin karşısındaki base'de.
Aa, gördüm. Ortada.
Ortaya mı geldin?
WS kim alır? Kim alıyor? <laughs> GG.
Evet. Hazır GG.
Evet arkadaşlar, ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partta devam ediyoruz. Şöyle direkt alalım şeyleri. Şöyle portakal dansı al şunu. <laughs> Portakal dansı bayağı iyi.
Tamam.
Bunlar da Fortnite'dan çalmışlar.
Evet.
Neyse. Bende var Fortnite'da oynuyorum. Ama bende var bunlar, neyse.
Tamam.
Niye böyle bir açıklama gereği duydum?
Ben Hadi gidelim. Yatağı kapattık.
Allah.
Tamam tamam. Düz yol çek, gelmiyor adam. Gelince söylerim.
Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyoruz. Coming. Ay.
Oo, tamam. Tamam abi. Aa, bu tek galiba, yok değilmiş. Tamam. Kır abi. Tamam, sen kır, ben ederim. Oo, çok güzel.
Başka adam.
Aa, buradan mı çıktı?
Şurada.
Öleceğim ben galiba.
Şurada. Coming, coming. Let's go.
Tamam, çok güzel.
Hiçbir şey çıkmadı.
Hadi bakalım. Adam çünkü daha yeni doğmuştu.
4.
Hiçbir şey çıkmaması bence değil mi?
Okey.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bende 2 gündür internet sorunu vardı. O yüzden video çekemedim. Kusura bakmayın. Şimdi düzeldi ya. Ne oldu bilmiyorum. 3 tane çıktı, gel şuraya gidelim. Yol yap.
Tamam. Tamam yapayım.
Ben bir kılıcı yükseltip geleyim.
Abi GPS limitini açtım yine, şaka gibi ya.
<laughs> Abi. Burada da.
Abi arkama bakmıyordum, adam gelmiş GPS limiti yüzünden.
Kazma, balta, kılıç. Tamam.
Tamam, çok güzel renk attık. Hop. Abi ya, of öldüm.
5. Okey. Ben geliyorum. Ben direkt rushluyorum. Rush.
Rushing. Hadi bakalım. Aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Hadi bakalım. Let's go.
Let's go. Coming. Öldü biri. Bir kişi daha var.
Tamam. Aa, sarı kırmızı.
Let's go. GG. Arkadaşlar bu videoda bayağı bir gaza geldik. Gaza gelme challenge.
Aynen. Evet. Gaza gelmeye çalışacağız. Hadi bakalım.
Yeşil var burada.
Hop. Bir dakika. Geliyorum. Hadi bakalım. Geldim.
Oha. Yeşile bak.
Nerede? Bir dakika. Ha, tepemde. Tamam, dur dur dur. Beni fark etmedi. Abi nasıl gördü?
Fark etti maalesef.
Ateş topu attı adam. Beni nasıl gördüyse artık oradan. Wallhack mi var adamda?
Oha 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 oha. 50 metre öteden vurdu lan. What?
Tamam.
Bir dakika şuraya bir bakayım.
Hemen bir gidiyorum. Hop hop. Hadi bakalım.
Alev topu aldım ben de ya. Allah'ım sinir bozdu.
Tamam. Abi bu arada bir şey soracağım. CraftRise'ı nasıl buldun?
CraftRise'ı bundan sonra bayağıdır oynamıyorum. Şu bir hafta içinde bayağı oynadım da.
Yani güzel mi?
Güzel. Seviyorum CraftRise'ı da. Hitler biraz değişik. Bu 50 metre öteden vuruyor.
Aynen. Aynen ya. Bunda reach mi var? Makro mu var? Anlamadım. Baksana.
Ay bu sen misin oğlum? Kafam karıştı. Adamı mor sandım.
Ah.
<laughs>
Adam da abi reach var ya. Bunda reach var galiba. 50 metreden vuruyor.
Hadi bakalım.
Kim kaldı?
Abi benim canım
Gri bir kişi. Aa, seni görmedim, gidiyorsun sandım.
abi golden.
Pardon. Neyse.
Evet.
I'm go. Nereye gidek? Nereye gidek? Nere nere nere? O piti piti. Ortaya gidiyorum.
Git abi sen, geliyorum ben de. Bir golden elmaya para yetmedi. <laughs> Hadi bakalım hoppa.
Go. Nice. Şurada turuncu var.
Oo.
Turuncu evet.
Koydu. Ana ne oldu lan? Heh, tamam.
Turuncu kırılmış zaten. Bu ne? Turuncu ha, biz kırdık, doğru. Kafam karıştı.
Ben şu an ne yaptığımızı unuttum. Öyle bir kafam karıştı ki ne yapıyorduk biz?
<laughs> Biz ne yapıyorduk?
Oo,
Biz neredeyiz?
aynen ortadayız. Zümrüt alıyorduk galiba. Evet, en son böyle hatırlıyorum.
Dur ben şunları bir alayım, obsidyen yapayım.
Tamam, sen obsidian çek abi. Ben de Aqua'ya gideyim.
Ben şeyde direkt rushlıyorum.
Turkuaz yani.
Sonuncuda direkt rushlıyorum ya. Full şeyler alıyorum. Gerçi onu sola da yapıyorum.
Abi şey ya neydi? Bu Craft Rise'in şu Sivri Kayalar haritası çok popüler. Herkes orada oynuyor. Sivri Kayalar haritası tam bir speedrun haritası.
Ha.
Speedruncılar orada çalışıyor.
Ben pek harita bilmiyorum.
Yani benim en sevdiğim harita bu oyunda abi Nether evleri. Bir de Sivri Kayalar.
Dur ya, ben yanlış yere mi geldim yo. Dur ha.
Abi, Craft Rise bu arada benim en sevdiğim haritalardan birisini oyundan silmiş. Ona üzüldüm ya. Garip diye bir harita vardı. İsmi Garip'ti. Ya ismi Garip'ti dediğim. Mecaz anlamda söylemiyorum. Neyse kafam karıştı.
Aslında Craft'ta bir harita vardı. Onu kaldırmış. Ay bir harita demişim. Şey vardı. Kit vardı, onu kaldırmışlar ya.
Aynen. Vallahi çok kötü oldu. Craft Rise'ın en kötü güncellemelerinden birisiydi abi. Kit yani oyunu ben sırf kit için oynuyordum yani o yüzden sürekli o serverda o yüzden oynuyordum. Başka serverda kit yoktu, kaldırmışlar abi. Bence çok kötü oldu ya.
Bende şey kiti vardı. Fırını yükseltiyor direkt.
Bende ateş baskıtı kiti vardı.
Onun bir şeyini verdiler mi acaba?
Diğer bombacım ben.
Geri dönüşüm neyse.
Bir dakika ya, acaba biz hani o kitleri coin'imizle alıyoruz ya. O coin'leri kitleri kaldırdılar, bize coin'imizi geri iade ettiler mi acaba?
Yani ben bilmiyorum. <laughs> O kadar çok coin'im var ki.
Ben de
Arkadaşlar 200 bin coin'im var bu arada. Yani onları da bir videoda harcamamı isterseniz bir like'a basın. Kutularım da var, onları da açarım.
evet.
Yani kime rushlıyoruz? Go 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 go.
Ben dümdüz gidiyorum. Kim çıkarsa rushlayacağım ona işte.
Ok.
Şimdi sarılı değil. Tamam, okey. Galiba Aqua'ya başlayacağım. Aqua. Aqua'ya doğru gidelim.
Aqua, turkuaz. <coughs> Geliyorum benden. Şöyle gidelim gençler.
Geldi. Hop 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 hop.
Bu arada arkadaşlar Discord'uma gelmeyi unutmayın. Bir gelirseniz sevinirim.
Evet arkadaşlar, Discord'u çok şey yapacağız.
Arkadaşlar görmediniz orayı. Ben düşmedim. Ben düşmedim. <laughs> Aa, bak turkuaz kırdı bizi.
Evet, oyun hataları. Oo, kırmızı.
Allah, ben öldüm ya. Bu herif çok uzaktan vuruyor, öldüm.
Haydi be. Ben de ölürüm şimdi birazdan zaten.
Abi turkuaz ne alaka ya? Orada nasıl düştüm ben? <laughs> Abi ya.
Yani ben de şimdi kesin yol çekerken ölürüm ha.
Mavi, kırmızı mavilere dalıyor. Orası bu arada
Aa, kırmızı kırmızı kırmızı. Oo, tamam. Oo, kırdım tamam, kırmızı.
yan taraf mavi bu arada.
Bir golden elma eseri öleceğim galiba. Galiba öleceğim.
Burada içeriye blok koyuluyor mu ki ya?
Öldüm öldüm öldüm. Yarım kaldı, iki kişi öldü.
Agam be. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Yani. Videoyu beğendiyseniz like atın.
Evet, ben zaten şimdi öldüm zaten. Aa, ölmedim hala.
Bu arada Atilon'un kanalına da bir abone olun. Hoşçakalın ve bay.